Merhaba arkadaşlar, kırkıncı dersteyiz. kırkıncı dersimiz İsmul mekan ve ismul zaman. Mekan ve zaman isimleri. Mel'abul medreseti kebirun. Okulun oyun alanı büyüktür. Mel'ab kelimesi mekandır. Mel'ab, mef'al kalıbı. Burası müpteda, kebirun haber. Yani isim cümlesini de yakalayın bu arada. El ganemu minel fil mer'a. Koyun diyor, koyunlar yani meradadır, otlaktadır, çayırdadır. Mer'a kelimesi mekan ismidir. Mer'a. Mef'al kalıbıdır bu da. Hada menzilu ahi. Bu müpteda, menzilu ahi haber. Menzil kelimesi mekandır. Bu kardeşimin mekanı, evidir veya yeridir. Menzil. Ennaru fil mevkidi. Ateş ocaktadır, mevkittedir. Mevkid, mef'il kalıbı gördünüz mü? Mef'al, mef'il. İki tane kalıp yakalıyorsunuz. Ateş ocaktadır dedik. İkinci satıra geçiyoruz. Bu sefer de mezitlere girdi ikinci satırda. Ziyade olanlar. Üç harften ziyade olanların kalıplarını görüyoruz. İsm mef'ul kalıbının aynısı. Şekil ismi mef'ul kalıbı. Müctemi' müctema'. Müctema' kelimesi hem ism mef'uldür, hem ismi zamandır, hem ism mekandır kalıp olarak. Bağlamdan onu çıkarıyoruz. Öncesinden sonrasından anlıyoruz. Mekan mı ifade ediyor, zaman mı ifade ediyor, ismi mef'ul mü ifade ediyor? Onu nereden anlayacağız? Bağlamdan anlayacağız. El beytu müpteda. Müctema'ul üsreti. Ailenin toplanma yeridir. Ev ailenin toplanma yeridir. Mekanıdır. Müctema' ism mekandır. İsm mef'ul kalıbıyla aynı. Vel hadikatu muctenel ezhar. Evet. Çiçeklerin toplandığı yerdir bahçe. Müctena mekandır arkadaşlar. Müfteal kalıbı gördüğünüz gibi ism mef'ul kalıbıdır. Bunlar aynı zamanda mastar kalıbı da diyeceğiz. Zehebna ile müntezehi. Müntezeh de yani piknik alanı demek, mekandır. Biz gittik diyor piknik alanına. Bu da mekandır. Müntezeh. Gördüğünüz gibi ikinci satırda sülasiden fazla olan fiillerin, kelimelerin daha doğrusu mekan kalıplarını, zaman kalıplarını görüyoruz. Bunlar hep mekandı. Şimdi aşağıda e, ne görüyoruz? Diğer üçüncüsünde. Bu sefer de zamanını görüyoruz bunun. Üç harften ziyade olan kiplerin zaman kalıpları. Yevm-u sebti, cumartesi günü mebde'ul imtihan, imtihanın başlangıcıdır. Mebde' kelimesi aynı mel'ab kalıbında geldi.
Aynı kelimeye farklı bir versiyonda mebde'u rihletina, yolculuğumuzun başlangıcı Beyrut. Beyrut'tur. Beyrut'tan başlayacağız. Mezit değilmiş bunlar ama. Ben mezit diye düşündüm ama bunlar mezit değil. El medresetu, bu sefer mezit geldi. Müctema'ut tullab. Okul öğrencilerin toplanma alanıdır. Müctema'ut tullabi, öğrencilerin toplama zamanı yevmul ehad. Pazar günüdür. Bakın aynı kelime mekan için de kullanılıyor, zaman için de kullanılıyor. Bunu bağlamdan anlıyoruz. Burada mesela birinci örnekte zamandan bahsetti. Dedi ki cumartesi günü imtihan başlangıcıdır. Gün bir zamandır. Hemen devamında aynı kelime mebde mekan olarak başladı. So, e, ziyaretimizin, yolculuğumuzun başlangıç mekanı Beyrut'tur dedi mesela. Burada da aynısını yaptı. Dedi ki birincisinde okul öğrencilerin toplandığı mekandır. Mekan. Burada da aynı kelime zaman olarak kullanıldı. Öğrencilerin toplanma zamanı pazar günüdür dedi. Kalıpları görüyorsunuz. Kaidesine bakalım. İsmül mekan nedir? İsmun müştakkun. Müştak bir isimdir. Yani türer. Camit değildir. Türüyor bu. Yedullu ala mekani hudusil fi'li. Fiilin gerçekleştiği mekana delalet eden müştak isimdir. İsmu zaman da fiilin gerçekleştiği zamana delalet eden müştak isimdir. Bakın tersten çeviriyorum. İsmi mekan, fiilin gerçekleştiği mekana delalet eden müştak isimdir. İsmi zaman, fiilin gerçekleştiği zamana delalet eden müştak isimdir. Yani ikisi birbirinin neredeyse aynısı. Biri zaman, biri mekan ifade ediyor arkadaşlar. Yusahu ismul mekan ve ismul zaman ala vezni mef'al. Mef'al vezniyle gelir. Aşağıda diyeceğiz ki ya da mef'il vezniyle gelir. Ne zaman mef'al kalıbında gelir ismi zaman ismi mekan? Min kulli fi'lin mu'tellillam. Mu'tellillam neydi? Nakıslardı, lefiflerdi. Bütün fiiller ki lam-ı fiili illetliyse ne gibi? Merma, mes'a, melha fiillerinin, bunlar zaten doğrudan zaman mekan kalıpları. Merma, mes'a, melha. Nakıs fiiller bunlar arkadaşlar. Nakıs fiillerin kalıbı mef'aldir. Lefifil, makrun, mefruk var ya, bunlar da arkadaşlar ismi, zaman ve mekan kalıpları mef'aldir. Ve min kulli fi'lin sülâsiyyin meftuhul ayn fil muzari ev medmumuha.
Müzarileri yef'alu ya da yef'ulu şeklinde gelen bütün sülasi mücerretlerin vezinleri mef'aldir. Bir daha söylüyorum. Hani fe'ale yef'ulu, fe'ale yef'alu, fe'ale yef'ulu diyoruz ya. Müzari fiil kalıbının orta harfi fethalı veya dammeli olan bütün vezinler, binlerce vardır yani. Bütün vezinlerin ismi, zaman ve mekanı mef'aldir. İki tane şey öğrendik bu paragrafta şurada arkadaşlar. Meşrep, mektep gibi. Burada iki tane şey öğrendik. Bir, son harfi illet harfi olan bütün sülasi fiillerin vezinleri, yani ismi zaman, ismi mekan vezinleri mef'al olur. İkinci öğrendiğimiz şey, müzari fiilin orta harfi fethalı veya dammeli olan bütün sülasi fiillerin ismi zaman ve ismi mekan kalıpları mef'alündür. Yani mef'al üç tane başlığı ele aldı. Birinci başlığımız son harfi illetli olan sülasi fiiller. İkinci başlığımız arkadaşlar orta harfi fethalı veya ikinci ve üçüncü söylüyorum. Fethalı veya dammeli olan müzari fiil kalıbına sahip olan vezinlerin de ismi, zaman ve mekanları mef'al kalıbındadır. Bitti bu. Peki bir kalıbımız daha var. Mef'il diye. Ve yusagani, yani gani deyince ismi zaman, ismi mekan aklımıza gelecek. İsmi zaman ve ismi mekan sigalanır. Ala vezni mef'il min kulli fi'lin sülasiyin, üç harfli bütün fiillerde son harfi sahihse sahih ahir, bir de orta harfi meksursa, yani az önce fethalı veya dammeli okuduk. O mef'aldi. Onun dışında bir tane kalıyor zaten. O da orta harfi kesralıysa o da mef'il olur. Müzarite orta harfi meksursa ve üç harfi olup son harfi sahihse. Son harfi sahih değilse mef'al. Son harfi sahih ve orta harfi kesralıysa mef'il. Birincisi bu. Ve min kulli fi'lin sülâsiyyin mu'tellil fa. Bir de birinci harfi illetliyse ona biz ne diyoruz sarfta? Misal diyoruz, misal. Misal olan fiiller. Yani birinci harfi illet harfi olan fiiller, onlar da mef'ildir arkadaşlar. Üç harfli olup birinci harfi illetli olan, yani misal babından olanlar mef'ildir. Ma'rid, mavrid, menzil. Bu kuralları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Bunlar tamamen ezberdir. Bu kuralı ezberlemezseniz bu bilgi çöpe gider. Devam ediyorum. Ve yusagani min fevki sülasi, yani sülasinin dışında kalan dört harfli, beş harfli, altı harfli fiillerin ismi zaman mekanı arkadaşlar.
Ala vezni isim mef'ul. İsm mef'ul kalıbının birebir aynısıyla gelir. Örnek muhteberun, müstehracun, mustavsafun. Bir daha söylüyorum, bunlar bağlamdan ortaya çıkıyor. İsm mef'ul müdür bu? İsm zaman mıdır? İsm mekan mıdır? Mastar mimi midir? Bu nedir diye soru sorduğunuzda cümlenin akışından bunu anlayabilirsiniz. Bağlamdan. Evet, bu da tamam. Kullu ismin mekanin, bütün mekan isimleri yumkinu isti'maluhu isme zaman. İsmi zaman olarak da kullanılabilir diyor. Bütün ism mekan kalıpları ismi zaman olarak da kullanılabilir. Bir şartla. Bir şartı en yucede bulunması lazım. Ma o şey ki yedullu ala ennehu zaman. Yani onun zamana delalet ettiği bir şeyin bulunması lazım orada. Bağlam yani kısacası karine lazım. Ben nereden bileyim o zaman mıdır, mekan mıdır? Onu cümleden anlarım. Cümlede zamanı gösteren bir şey varsa mekan kalıbı zamanı da e, delalet eder. Örnek Zemenur Rabi' bahar zamanı müctenel ezhar, çiçeklerin işte olgunlaştığı veya toplandığı zamandır. Zemenur Rabi' bak zamandan bahsettiği için müctena burada zaman anlamı ifade etti. Evet, ve tişrinül evvel ayı mebde'ud dirase, eğitimin başlangıç zamanıdır. Zaman işte belli bir ay ismi veriyor. Karine var cümlede. O zaman mebde kelimesi mekan değil zamandır. Çünkü eğitimin başladığı zamanı ifade ediyor. Bir ay ismi bu. Atıyorum Ekim ayıdır, Eylül ayıdır vesaire. Umarım konu anlaşılıyor. Zor bir konu değil. Evet, örneklere bakalım. Su ismi zaman vel mekan minel ef'al ettaliye. Gelecek fiillerden zaman ve mekan isimlerini sigala. <clears throat> Rakade merkad. Rakade merkad. Harace mehrac. Raca'a yerci'u bunun muzari. Hatırlayın. Aynen fiil muzarite meksur olunca merci' olur. Merca' olmaz. Raca'a yerci'u merci'. Bunun istisnai bir durumu var ama girmeyeceğim oraya. Bizim yazarımız da zaten değinmemiş. Normalde lam-ı fiil aynıdır. Feale yef'alu kalıbından gelmesi lazım. Şaz bablardan bir tanesi. İrtaka, bakın üç harfli değil. Üç harfli değilse ne yapıyoruz? İsmi mef'ul kalıbını yakalıyoruz. İrtaka, yerteki, murtekin, murtekan, murtakan yakaladık. İsmi mef'ul kalıbı murtekan. O zaman ismi zaman, ismi mekan kalıbımız da murtekan. Rasada üç harfli, yersudu, mersad, mersadun kalıbımız. Vada'a, yada'u, birinci harfimiz illet harfi. Neydi? Mer, mef'il kalıbı olması lazım. Mevdi'.
Mevdi'un sebebi birinci harfinin illet harfi olması. Son harfi illet harfi olsaydı ne olurdu? Mef'al kalıbı olurdu. Evet. Velede yelidu. Velede yelidu birinci harfimiz illet harfi. Mevlidun. Mef'ilun kalıbı. İntalaka yentaliku muntalikun muntalakun. Kalıbımız muntalakun. İftaraka yefteriku müfterikun müfterakun. Müfterakun. İsm mef'ul kalıbı aynı zamanda ismi zaman ismi mekan bunlarda da. İstevda'a yestevdi'u müstevdi'un müstevda'un. Bakın kalıbı böyle yakalıyoruz. Lütfen dikkat edin. İstamil kelimatil atiye marraten isim fail ve marraten isim, e, ismi mekan ismi zaman. Hem mekan hem zaman için kullanın diyor aşağıdakileri. Zaten cümle istiyor bizden. Şu an cümle kuracak durumda değiliz. Kelimelerin kalıbına alışıyoruz. Cümleyle ilgili şu an bir imtihanda da karşımıza çıkmayacak. Bu boyutta da şu an biz beklemiyoruz. Muntaha, menba', mülteka, müstehrac, medhal. Bunlar hep zaman ve mekan kalıbıdır. Evet, meyyiz ismi zaman, ismi mekan ve ismi mef'ul minel cümeli taliye. Gelecek cümlelerden hangisi ismi mekandır, hangisi ismi zamandır, hangisi ismi mef'uldür ayırt edin diyor. Zaten kalıpları aynı ya. Bağlamdan anlıyoruz bunu. Zamana mı delalet ediyor, mekana mı? Bakalım. Es-sa'atur rabi'atu, bak bir saat söylüyorsa direkt zaman bekliyoruz. Munsarafut telamiz, öğrencilerin dönme zamanıdır, insiraf zamanıdır. Minel medreseti okuldan. Munsaraf kelimesi gördüğünüz gibi karine var. Zamanı gösteren bir yapı olduğu için öncesinde munsaraf burada doğrudan ismi zamandır. Vakafna inde müfterakıt turuk. Yol ayrımı, yol kavşağında durduk. Yol ayrımı bir mekandır. Müfterak gördüğünüz gibi bağlamdan anlıyoruz ki mekandır. Sirna ala tariqil muabbet. Evet, sirna biz yürüdük. Muabbet zannedersem mabet yolu demektir. Bir mekandır. Muabbet de burada e, mabet anlamında çeviriyorum ben. Bir mekan ifade ediyor. Kânel cidaru muntehessibak. Evet. Kânel cidaru duvar neredeydi? Sibakın o geçiş güzergahının nihayetinde sonundadır. Yani sonundaydı. Burası bir mekan oldu gördüğünüz gibi. As-sayfu yaz mevsimi bir zaman. Muktataful ineb yani üzümlerin toplanma zamanıdır. Zaman ifade ediyor. Muktataf.
Hazel cebelu mutahavvelun nehri. Bu da nehrin işte etrafındadır. Bir mekan, mutahavvel, havl etrafındadır. Bir mekan ifade ediyor gördüğünüz gibi. El amelül mutkan cedirun bissena. İyi olan, bu da doğrudan ism mef'ul. İyi olan, güzel yapılan iş cedirun bissena, övgüye layıktır. Burada da doğrudan yapılan iş, yapılan iş zaman veya mekan değildir. İsim mef'uldür. Aynı kalıp gördüğünüz gibi zamana, mekana veya ism mef'ule delalet edebiliyor. Zannedersem buradan farkı anlayabiliyoruz arkadaşlar.